Bunun mücadelesini yapamıyoruz. Yosunlar böyle. Dün müteahhit bizimle konuştu. Buraya 3 tane daire vereyim diyor. 26 dönüm. 30'a yakındı da ölçümden sonra devlet yol geçirdi bilmem ne. Düşürdü tarlanın metresini. Şu aşağıdaki ceviz ağacı. Yosun mücadelesi. Bakımsız ağaçlar, gübre atılması gerekiyor. Silkelenmesi gerekiyor. Bakımı olursa. Yani satıp da kurtulsak mı? Yoksa böyle bir mücadele mi etsek? Devlet çiftçiye yardım etmiyor hiç. Komşu koyununu sokuyor. Kenarı çevirmen lazım. 250 milyon, 500 milyon belki. Aldığımız 10 lira para emekli maaşı. 3-4 senedir de verim olmamış. Yani nasıl bakacağız biz buna bilmiyorum. Gene aynı devam. Emekli olunca bakarız diyorduk. Eşim de emekli, ben de. Bakılmıyor. Maaş sıfır. Aşağıda köyümüz var. Çamlık. Bizim yazın burada Hıdırellez oluyor. Pilavlar bitiyor işte. Pişiriliyor, pişiriliyor. Davetliler geliyor köyde. Kalabalık. Hayır yapıyorlar. Köylülerimiz. Herkes para veriyor. Halk geliyor yiyor. 3 tane daireye bunu vermek mümkün değil. 8 daire diyeceğiz. 8 daire vereceksin kiraya. 8 daire seni ne yapacak ki kiraya vereceğim. Rahat yaşamı mı seçeceğiz? Yani insanlar çalışmayı bıraksın. Hep böyle şeyler mi yapalım yani? Nereye getirdi biz insanlar? Hayat. Maneviyat kayboldu.